Bugün mutfağımızda kıyır kıyır baklava tadında şerbetli tatlı hazırlıyoruz. Şerbetli tatlımız için tenceremin içine üç su bardağı toz şeker bırakacağım. Şekerimin üzerine aynı su bardağıyla üç su bardağı da su bırakacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra ocağımın altını açacağım. Şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı limon suyu bırakacağım. Şerbetim birkaç dakikadır kaynadı. Altını kısıyorum ve bir yemek kaşığı limon suyu bırakıyorum. Şöyle bir yine karıştırıyorum. Ve kısık ateşte sekiz on dakika aralığında daha kaynatacağım. Şerbetim kaynarken hamurumu hazırlayacağım. Burada iki adet yumurta var ama bir adetinin sarısını, pardon bir adetinin beyazını kenara ayırdım. Üstüne süreceğim. yüz elli gram oda ısısında yumuşamış tereyağım var. Bir çay bardağı küçük çay bardağı, küçük çay bardağıyla pudra şekerim var. iki yemek kaşığı irmik bırakıyorum. Aldığı kadar da un bırakacağım. iki üç su bardağı arası gidebilir. Kontrollü bir şekilde bırakacağım un miktarını. Şimdilik bir bardağını atıyorum. İkinci bardağın şimdilik yarısını atacağım. Birer pakette vanilin ve kabartma tozum var. Onları bırakıyorum. Şimdilik hamurumu yoğurmaya başlıyorum.
iki su bardağı unla hamurumun kıvamı güzel. Çok sert de değil, çok da yumuşak değil. Şekerim sekiz on dakikadır kaynadı. Şimdi altını söndürüyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hamurumun üzerine yarım su bardağı diyebileceğim dövülmüş cevizim var. Onu ilave edip bir de cevizle birlikte karıştıracağım. Hamurum hazır. Hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde gibi bir parça alıyorum. Küçük bir yuvarlak yapıp tezgahımda yuvarlak rulo şekil vereceğim. Şöyle iki elim arasında. İki elimin arasında şöyle hafif bir rulo şekli vereceğim. Şöyle birazcık da elimle bastıracağım. Hafif yatay gibi olsun istiyorum. Şöyle iki üç santim genişliğinde parçalara keseceğim hamurumu. Kestiğim parçaları biraz şöyle düzeltiyorum. Kenarları keserken şekli bozulabiliyor. Evet, şu şekilde şekil verdim. Kenarlarını düzelttikten sonra çırp, e, beyazını ayırmış olduğum bir yumurta beyazım var. Bir tarafını şöyle bandırıyorum. Ve kavrulmuş da kadayıfım var. Hazır aldım kavrulmuş kadayıfımı. Onu da bandırıyorum. Ve tepsime şöyle yerleştiriyorum. Bütün hamurlarıma aynı işlemi yapacağım. Ters çevirerek kadayıflı yüzeyi üstte kalacak şekilde yerleştiriyorum tepsime.
Şöyle bir santim gibi bir yükseklik de hazırladım. Tatlımı hazırladım. Tepsime hepsini döşedim. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Fırından aldım tatlılarımı. Şimdi üç dört dakika bekleyerek ilk sıcaklığının çıkması için bekleyeceğim. Şerbetimiz de ılık vaziyette. Şimdi şerbetimizi yavaş yavaş üzerine dökeceğim. Tatlımızın şerbetini verdik. Ee, şerbetini çekmesi için en az iki üç saat bekleyerek ondan sonra servise hazırlayabiliriz. Bugün mutfağımızda kalabalık misafirleriniz için ya da bayramlarda çok kolay hazırlanan kıyır kıyır şerbetli tatlı hazırladık. Afiyet olsun.